Ahkaf suresinin on beşinci ayeti. Ayetin yarısından itibaren ben okumuş oluyorum. Zaten ekranda da görüyorsunuz. Resim çekip buradan ezberleyebilirsiniz. Dua nedir? Şudur. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan terzahu ve aslih li fi zürriyeti inni tübtü ileyke ve inni minel müslimin. Bu aynı zamanda kırk yaşına gelen kişilerin yapması tavsiye edilen duadır. Ne diyoruz bu duada? Rabbi, ey Rabbim, evzi'ni bana öğret, en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye, bana ve anne babama ikram etmiş olduğun nimetlerin şükrünü eda etmeyi bana öğret ya Rabbi. Ve en amele salihan terzahu, senin razı olacağın salih ameller yapmayı da bana öğret. Ve aslih li fi zürriyeti, ya Rabbi benim için neslimi ıslah eyle, onlar da düzgün olsunlar, düzgün yaşasınlar, göz aydınlığım olsunlar. İnni tübtü ileyke ve inni minel müslimin. Ya Rabbi hata yapmış olabilirim. Benim de kusurlarım vardır. Bundan dolayı tevbe istiğfar ediyorum ve ben Müslümanlardanım Allah'ım diye bu dua. Çok önemli duadır. İnşallah bunu her zaman her namazdan sonra okuyalım. Ahkaf suresinin on beşinci ayeti.